Gözlerin üstüme eğilince yüreğim taşabilir. Seninle batık aşklar çekilir kıyılarıma. Ne bahçesi kalır gecenin, ne suların feneri. Dağlar küsebilir bize, denizler terk edebilir. Sonumu yitiririm senin karanlık ormanında. Gözlerindeki telaşı kimin bakışları dindirebilir? Gözlerin kimsenin bakmadığı bir çocuk gibi ıssız ve öyle kırılmış ki hiç susmayabilir. Gün gelir kötü bir şiir bile dokunur insana. Çünkü bazı sözcükler anılardan da kederlidir. Bu şiir kederlidir. Çünkü gözlerin kederlidir. Bu şiir kederlidir çünkü ağlama şimdi. Gözlerin gözyaşlarından daha kederlidir.